Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle Hot Wheels Premium Forza Motorsport kutulu versiyonunu inceliyoruz. Hepinize iyi seyirler efendim. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde Hot Wheels Premium Forza Motorsport beşli seti. Kutulu olarak geliyor efendim. Türkiye'de resmi olarak dağılmadı. Henüz Hot Wheels Mattel şey yapmıyor biliyorsunuz. Resmi olarak dağıtmıyor böyle kutulu şekilde. Ama işte elimize geçti. Biz de şu anda bir adet inceleme videosu çekeceğiz. Normalde öyle 5 tane aracı ayrı ayrı blisterli kutularda, blisterli paketlerde görüyorsunuz. Dediğim gibi bu böyle hani bayramlık çikolata gibi bir kutusu var. <laughs> Şöyle daha önce böyle bir kutu incelemediğimiz için şöyle bir kutuya bakalım istiyorum. Kutunun önden görünüşü hop şöyle. Evet. Şurada böyle bir araba görüyorsunuz. Forza biliyorsunuz Hot Wheels, pardon, Xbox'ın kendi franchise araba yarış simülasyonu. Hani şeyinde Gran Turismo'su var PlayStation'da. Bu da Forza'da Xbox'ın oyunu. Zaten içindeki arabaların üzerinde de bol bol Xbox logosu göreceğiz. Arkadan gördüğünüz zaman şey böyle. Şöyle daha yakından göstereyim. İçindeki araçlar Lamborghini Gallardo LP570 4 Superleggera. <laughs> 2016 Ford GT Race benim favorim. Porsche 911 GT3 RS, Nissan Silvia S15 ve Morris Mini çıkacak. Hemen şöyle daha fazla uzatmadan açıyorum paketi. Ürün şu anda dükkanda Kuzucu Gaming mağazasında var. Vakit ya da stok kalırsa internet sitesine de yükleyeceğim. Büyük ihtimalle hemen yükleyeceğim videodan sonra. Şöyle ilk araçla başlıyorum efendim. İlk elime gelen model bu. <laughs> Lamborghini Gallardo LP 370. Şöyle bir bakıyorum. Aracın önden görünüşü evet, burada gördüğünüz gibi gayet güzel Forza Motorsport yazıyor. Şuralarda işte Xbox yazısını görüyorsunuz. Microsoft Studios. Şöyle odaklasın da bakalım. Evet. Burada bir yazıyor. Forza. Tekerler kauçuk tabi, bunu bahsetmeye gerek yok. Zaten kutunun da üzerinde Real Riders yazısını ve metal metal yazısını gördünüz. Şöyle arka taraftan baktığımızda böyle bir Lamborghini, gayet güzel detaylı stop lambalarını görüyoruz. Hani sadece kırmızıya boyanmamış, o içindeki C harfinde işte yan duran V harfi gibi detaylar da yapılmış. Lastikler fırıl fırıl.
Yine izli lastikler. Şöyle baktığımızda. Dit dit dit. Sağ taraf sol tarafla aynı zaten, dediğim gibi Xbox One logosunu görüyorsunuz. Şeyin üzerinde. Efendime söyleyeyim işte camdır, tavandır. Gayet güzel. Hani arkası hem karbon detayı verilmiş hem işte motor kısmı gayet güzel görünüyor. Ön cam geniş geniş. Şöyle altı da böyle bir araba. Sıradaki araç Ford GT. Biraz artık hızlı geçeceğim bu videoları. Öyle uzun uzun 20 dakika 30 dakika yapmıyorum. Xbox One yine logosunu görüyoruz şurada. Hemen Ford şeyi. Farlar boya. Cam değil. Önden baktığınızda böyle efendim. Üstünde Ford Performance yazıyor. Ya, güzel. Yanda yine Forza Motorsport ve Ford şeyi. Araba bu arada hani söyleyeyim size Mini GT, Ford GT'lerini de biriktiriyorum ben biliyorsunuz. Mini GT'den daha ağır duruyor. Hani o geçen bir elime alıp baktığımda o şey, o arka tekerlek yine çok güzel. Hot Wheels yine o şeyini göstermiş. Tekerlerdeki profesyonelliğini, o Real Riders tekerlerinin kalitesini göstermiş. Arka teker ön tekerden büyük ve dediğim gibi o beni tatmin eden o sesi duyuyorsunuz zaten. <laughs> Arka taraf böyle spoiler plastik ama kocaman kocaman, hani dolu dolu, öyle çıt kırıldım görünmüyor. Ha, biraz esnekliği de var hatta. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir yukarıdan görünüşü de böyle arabanın. Alttan görünüşü de Ford GT 2016 işte. GT Race. Budur ikinci arabada. Üçüncü aracımız efendim Porsche. Neydi? Porsche 911 GT3 RS. Çok güzel bir gümüş rengi var arabanın. Önden baktığınızda yine farlar boya. Porsche logosunu şurada görüyorsunuz. Kırmızı bir kaput, gümüş üzerine kırmızı boyanmış bir araba. Sol tarafta Forza'nın logosu var. Kendisi yok. GT3 RS yazısını okuyorsunuz hemen aşağıda. Lastikler yine çok şık. Stoplar yine kırmızıya boyanmış. Şeyde ne bu? Dik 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 dik. Bir plaka detayı yok ama işte plakanın yeri yapılmış. Arka spoiler'da yine Forza Motorsport yazıyor. Aracın gayet pırıl pırıl parlayan bir araba. Altı da kırmızı. Bu da böyle bir set. Sıradaki aracımız, hadi önce Morris Mini'yi göstereyim. Morris Mini. Forza Motorsport logosunu yine görüyorsunuz. Kocaman araba artık <laughs> neredeyse her yerini kaplayan bir, komple çatıyı kaplayan bir Forza Motorsport logosu var. Önden baktığımızda yine farların ve Ne o sis farlarının boya olduğunu görüyoruz. Izgara gayet güzel. Tabanla aynı parçadan oluşuyor. Şöyle soluna döndüğümde yine Xbox One 01 yazısını görüyoruz. Forza Motorsport logosu yine burada. Burada işte GB yazıyor. Great Britain herhalde. Morris Cooper yazısını görüyorsunuz şurada. Stoplar ve yine işte sinyaller. Burada lastikler yine izli, gayet güzel. Real Riders kalitesi kendini belli ediyor. Efendime söyleyeyim. Böyle de bir araba. Gelelim en çok merak ettiğiniz Nissan Silvia S15'e. Çok şık bir Silvia S15. Daha geçenlerde bir Team Transport S13 inceledik biliyorsunuz. Bu da hani mavisi gayet güzel. Yanındaki bu işte sütlü kahverengi jantları gayet güzel tezat oluşturmuş bir araba. Farlar falan boya gördüğünüz gibi. Hemen burada yine Forza Motorsport logosu görüyoruz. Sol taraftan baktığımızda Forza Motorsport yine tık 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 böyle küçükten büyüğe doğru giden yine Forza logoları duruyor. Efendime söyleyeyim. Dikiz aynaları mevcut arabanın, stoplar falan çok güzel detaylı boyanmış. Nissan Silvia logosunu da yine şurada görüyorsunuz. Ne kadar parlıyor, ne kadar okuyabiliyorsunuz bilmiyorum ama hemen şurada. Hemen şurada. Egzoz çok güzel, ayrı bir parça. Hani öyle plastik değil, metal olduğu için ayrı bir hoş duruyor. Spoiler plastik ama göze batmıyor. Efendim söyleyeyim, altı da yine böyle. Bu da böyle bir model. Şu anda dediğim gibi Temmuz'dayız. 2023 Temmuz'u. Şu sıra hatta şu arabaları da şöyle dizelim. Dükkanda ürün mevcut. Efendime söyleyeyim. Hani şu anda bir tanesi böyle açık teşhirden gördünüz ama kapalıları da mevcut. Şu anda dükkanda stok var. Gelmek isterseniz eğer dükkana buyurunuz. Biraz da internet stoğuna herhalde koyarım. Koyduğun zaman altta linkini de görürsünüz. Hanımlar, beyler, böyle bir set dediğim gibi. Çok bir stok yok tabi. Hani öyle bol bol değil stok ama işte bakalım. Bulduğumuzu getirttik. <laughs> Dükkanda bulunsun. Hanımlar beyler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hızlı bir inceleme oldu. Öyle hani yarım saatlik bir inceleme olmadı. Çerezlik güzel bir inceleme oldu. Biraz da böyle artık çok uzamayan videolarla <laughs> karşınızda olmayı deneyeceğim. Bakalım bir de böyle 10 dakikalık hap videolar nasıl olacak diye deniyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan videoyu işte beğenmeyi, takip etmeyi, kanala abone olmayı falan unutmuyorsunuz. Dükkana geliyorsunuz. Bir sonraki videoda da görüşüyoruz. Hoşça kalın. Çık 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 çık.